Ay, ay, ay Betüş kalbim duracak şimdi.
Ne oldu?
Ay kafeye kim geldi biliyor musun?
Kim?
Güler Sabancı. Ay rüyamda görsem inanmazdım Betüş. Ay ne iş var bizim kafede acaba bu kadının? Yanındaki kim dersin?
Ay Suzancığım, ne var bu kadar heyecanlanacak? O da senin benim gibi bir insan işte, gelmiş oturuyorlar.
Aa nasıl senin benim gibi? Ay yok olur mu öyle şey? O Türkiye'nin en zengin insanlarından biri ayol. Onlar gelmezler böyle küçücük kafelere falan. Geldiler mi de ne bileyim ay bir şereftir, bir lütuftur, ay bir şeydir yani. Ay ne heyecan Betüş. Ay Allah aşkına ay izin ver de bugün onlara ben hizmet edeyim olur mu? Birazcık sohbet falan edersem belki bir taraflarıma ne bileyim bir görgü, zarafet, bilgi falan bulaşır azıcık.
Peki peki hadi tamam, hadi sen hizmet et.
İyi edeyim ben. De ne edeyim, ne etsem.
Ocak, Ocak ayından başlayalım isterseniz, değil mi?
Tamam.
Ocak'ta ciddi bir rakam var.
Hesaplamasını yapayım ben onu o zaman.
Evet.
Suzancığım ne yapıyorsun? Bu kadar süs yeter. İçerken insanların burunlarına gözlerine batar.
Aa.
Bir dakika dur.
Ay ne diyorsun Betüş? Ben ne yapsam ne etsem diye elim ayağım birbirine dolaşmışken. Ay dediğin şeye bak ayol. Ay ben onlara nasıl hizmet etsem herkesten daha güzel servis yapmak lazım.
Hayır, sen onlara herkese davrandığın gibi sıcak, samimi davran yeter.
Şş, olur mu öyle şey Betüş? Olur mu öyle şey? Bunlar önemli insanlar. En ufak bir hata gözlerinde büyür. Hafazan Allah.
Suzancığım kimseyi gözünde bu kadar büyütme. Bak Güler Hanım ne kadar neşeli oturuyor küçücük kafemizde. Demek ki onun da senin benim gibi basit mutlulukları var.
Şş, olmaz öyle şey. Ay ben bir fırsatını bulsam gidip soracağım bizim kafemizde ne işiniz var diye ama harıl harıl o kağıtlara çalışıyorlar yanındaki arkadaşıyla. Ay ne hesaplıyorlar sence? Şirketin hesaplarını mı, şahsi servetlerini mi? Ay dur ben gideyim olay yerinde tespit yapayım.
Yüz elli, on iki.
<clears throat> Efendim buyurun meyve sularınız.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Ay, <clears throat> başka bir isteğiniz var mıydı?
Hayır, olursa haber veririz.
Peki ben Mersi.
Mersi.
Kız Betüş.
Efendim Suzan?
O kağıtlarda var ya o kağıtlarda.
Ee?
Benim sayamadığım kadar çok rakam var. sekiz yüz elli haneli. Ay neyin hesabını yapıyorlar acaba dersin?
Canım bize ne?
Nasıl bize ne?
Aa!
Şuraya kadar gelmiş.
Suzan çok ayıp vallahi, lütfen. Aa!
Aman üf! Ne meraksız insansın be. Ha?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.